Yeni bir videoda daha sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün harika bir Minecraft oyunu oynayacağız. Acaba sizler de beğenecek misiniz? Ben çok beğeneceğim. Haydi o zaman Minecraft oynamaya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi Minecraft'ta tekrardan ev yapacağız. Çünkü bir önceki videomda zombiler evimi paramparça yapmıştı. Şimdi ilk önce birazcık odun toplamamız lazım. Hemen şu ağaca gidelim. Şurada bir ağaç gördüm ben. Bunu kıralım arkadaşlar. Şunu da şöyle açayım, kıralım. Şunu da kıralım, kıralım bakalım hemen. Evet arkadaşlar. Şu, şu otları da kırayım da daha kolay olsun bizim için. Hem belki sopa düşer değil mi arkadaşlar? Çünkü sopa düşüyor ağaçlardan bazen. Biliyorsunuzdur siz. Herhalde buradan sopa düşmeyecek. Neyse ben şu odunumu kırmaya devam edeyim. Evet, kırayım bakalım. Oh, ağacı paramparça ettik arkadaşlar şu anda. Belki şuralardan düşebilir. Şuraları da kıralım. Düşmedi. Hani bazen düşüyor ya arkadaşlar. O, o yüzden düşer mi diye istedim de. Şimdi şunu da. Aa, bir dakika. Şunları dikelim arkadaşlar, ağaç olsunlar. <laughs> Tamamdır. Şimdi şunu gideyim ben. Önce şu çiçeğe bir şöyle koyalım. Şimdi hemen kıralım. İnşallah sopa düşer arkadaşlar bundan. Kılıç mılıç yapmak için lazım. Malum. Malum zombiler, creeperlar, iskeletler, örümcekler, endermenler hep geliyor. Geceleri. Oy, bundan da bayağı bir çıktı arkadaşlar. Aa, sopa düştü. Bakın düştü sopa şurada. Evet, bundan sopa düştü. Sopa istemiştim zaten. Evet, daha şunlar vardı değil mi? Evet. Üç. Şöyle bol elimizle kıralım. Evet, buradan bitti. Şu bir tane daha kaldı. Onu da kıralım. Evet. Ha arkadaşlar, şu iki tane koyunu öldürelim.
Evet. Katliam yaptık neredeyse arkadaşlar. Katliam yaptım <laughs> arkadaşlar. Harika bir katliam yaptım şu anda. Koyunlara karşı katliam. Çok çok. Çok haberleri arkadaşlar. Nasıl oldu anlamadım ama <laughs> harikaydı. Başka bir koyun daha lazım bize. Düş hadi bakalım. yirmi tane odunumuz oldu. Şu ağaçları keselim. Evet, keselim bir dakika. İnşallah bundan da sopa düşer. Bir dakika. Odun nerede? Bir tane sopamız oldu arkadaşlar şu anda. Başka sopalar da istiyorum. Kıralım hemen şu ağacımızda. Evet gitti. Arkadaşlar. yirmi beş tane çıktı. O zaman düz böyle uzun düz bir alana gidelim. Şimdi. Koyun da arayacağım bu arada arkadaşlar daha. Bir tane daha koyun ihtiyacım var. Yatak yatak yapabilmek için beyaz bir yatak. Of. Çiçekleri alıyorum arkadaşlar. Dört tane ay çiçeğimiz oldu. Kapının önüne koyarım. Aa, bal kabağı. Bal kabağı toplayacağım arkadaşlar. Ama yok ya. Yok yok. Bir sekiz tane toplasak olur. Yeter arkadaşlar. Bakın hadi. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız vız diye çalışır. Önce menekşeyi koklar sonra gülü emeriz. Evet. Yeterli şimdi bu kadar şarkı. Aha. Bir tane. Oo, dört tane. Evet. Üç tane oldu arkadaşlar. Üç tane oldu. Sana da katliam. Evet. Dört tane oldu. Bir tane de bedavadan yünümüz ve etimiz oluyor. Aa, bir tanesinden iki tane şey düştü arkadaşlar. Et. Beş tane etim oldu. Kaç tane oldu? Daha üç. Beş tane daha alacağız. Sekiz tane alacağım çünkü. Dört. Altı. Şu var. Yedi. Şunu da alayım. Sekiz. Aa evet, tam da buraya yapabilirim evime. İlk önce bir dakika. Aa, şimdi E açalım. Bundan yapacağım.
Oh, bir altmış dörtlük yaptık arkadaşlar. Ve bir tane de otuz altılık. Şundan bir tane yapacağım. Evet, bir tane şundan. Evet, bir tane altmış dörtlük, bir tane de otuz ikilik var. Abi bir dakika, bir tane de sopa alalım. Dört tane. Oldu. Evet, şimdi şunları bir altmış dörtlük yine, bir tane de otuzluk kaldı. Şimdi başlayalım evimizi yapmaya. Şimdi ilk önce otuzdan yapacağım. otuzdan başlayacağız. Şöyle şuraya koydum, başladım. Evet, bu kadar yeterli şu anda. Oha. Koyalım. Zıpla. Şimdi geniş bir ev yaptık arkadaşlar. Geniş bir evim olsun. Şuraya da koyalım. Çekelim. Arkadaşlar daha kapı yapacağız değil mi biz? Evet, bir dakika, yanlış yere koyduk. Oh. Arkadaşlar gerçekten bir önceki videoda evimi patlatmışlardı. Sinir olmuştum. Aa bir dakika, beş tane şu anda şeyimiz olabilir. Yünümüz olabilir çünkü burada da bir tane koyunumuz var. Katliam yapıyoruz arkadaşlar. Resmen katliam. Neredeydi? He. Katliam. Adı üstünde katliam yapıyoruz <laughs> arkadaşlar koyunlara şu anda. Aa, iki tane. Yanlış yere yaptık. Hmm, nerede o be? Allah Allah, neyse. Şimdi sekize geçelim. altmış dörtlük kaldı bir tane de. Ha, şöyle. Tamamdır. Şuradan. Şunu kıracağım.
Evet. Aa, olamaz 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 olamaz. Hemen yatak yapmam lazım bu arada. Şunları alacağım bir dakika. Bir işim var da. Şuraya da koyacağız. Ya yanlış yere koyuyorum arkadaşlar tabii ki, biliyor musunuz? Şunu da hemen kırayım. Hemen şu çalışma masasına koyayım. Kapı yapayım, yatak yapayım ilk önce ama. Tabii ki. Hemen yatak yapmalıyız şunu. Yatağı yap abicim. Şimdi önce sandık. İki tane sandık yapalım. Bir tabela, ta, tabela. Üç tane tabelamız oldu. Kılıç. Üç tane yapacağım kılıç tekrardan. Bir tane daha yaptık. Yeter. Evet, balta yapamıyoruz artık. Tamamdır. Yeterli bu kadar. Bir tane daha tabela. Tamam, zaten üç tane tabelamız var. Heh, kapı. Kapı yapalım bir üç tane. Altı tane kapı yaptım şimdi. Al. Yatağı koy hemen şuraya abicim. Y- yatıyor. Uyuyamıyoruz çünkü. Görürsün sen. Gel abicim. Al. Elim boş olsun da yatayım hemen. Evet arkadaşlar, şu anda videonun sonuna geldik. Geldim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Evimizin devamını yapacağız. O da bir sonraki videoda devamı gelecek arkadaşlar. Görüşürüz.